Sonuç olarak her zaman anlattığımız gibi ebeveynlerimiz hem çok güzel bir konfor alanı hem de ne yazık ki bizi yöneten alan. Farkında olmadığımız sürece ebeveynlerimizin bilinç dışına kodladıkları bizim hayatımızın yönünü belirler. Ama fark ettiğimiz noktada o yönü dönüştürmek ya da değiştirmek bize bağlı. Bunu ister terapiyle yaparsınız, ister kendiniz çalışırsınız. Fakat şunu belirteyim ki bir dişçiye gittiniz, pardon bir diş hekimisiniz diyelim. Ee, dişinizi çekmeniz gerekiyor ya da dişe kanal yapmanız gerekiyor ya da başka bir şey yapmanız gerekiyor. Ama dişçisiniz. Peki bunu siz kendiniz yapabilir misiniz? Ya da göz doktorusunuz, gözünüzü ameliyat etmeniz gerekiyor. Bu mümkün mü? Hayır. Giderseniz bir göz doktoruna, güvendiğiniz bir göz doktoruna ameliyatınızı yaptırırsınız. Terapi de böyle. Kendi kendine yapamadığın noktada gidip bir uzmandan destek alarak işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Hayatınızdaki yükleri hafifletebilirsiniz. Bugün de böyle geldi. Şifa olsun inşallah. Lütfen kanala abone olmayı, zil bildirimlerini açmayı ve takip etmeyi unutmayın. Ve videoları paylaşırsınız. Daha çok insan bu videolardan fayda sağlar. Görüşmek dileğiyle.